Evet, patlat balonu. Evet, çok güzel. Kağıdı al. Oku cümleyi.
Sınavdan çok basit sorular vardı.
Sınavda çok basit sorular vardı. Burada sıfat görevini gören sözcük hangisi güzelim?
Sorular.
Sorular isim. İsmi niteleyen sözcüğe sıfat diyorduk. Evet.
Basit.
Basit değil mi? Güzel. Yazalım basit. Evet, basit yazdım mı? Güzel. Eş anlamlısı nedir basitin? Basitin eş anlamlısı nedir sınıf?
Zor.
O zıt anlamlısı. Eş anlamlısını soruyorum. Kolay yaz. Evet. Şimdi topla ikisini bakalım. Bunun harf sayısı kaç? Yaz bakalım. 5. Bunun harf sayısı kaç? 5. 5 artı 5'i bul. Kaç yapar?
10.
10. Bul oradan. 5 artı 5. Güzel. 5 eksi 5 kaç yapar? 5 eksi 5. Evet, 0. Güzel. Aferin. Çak.
Ben de.